Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, ne konuşacağız? Yine Türk futbolundaki skandal olayları konuşacağız. Ve yarınki Trabzon Galatasaray maçını konuşacağız. Önemli, hala bana gelen DM'den gelen mesajlara bakıyorum. Yorumlara bakıyorum. Ya abi işte Galatasaray şampiyon olduğu verecek bu saatten sonra. Fenerbahçe şampiyon olacak, Başakşehir'i yenmiş. İşte Fenerbahçe kalan 3 maçını kazanacakmış. Galatasaray da kalan 3 maçını da kaybedecekmiş. 4 maçını kaybedecekmiş falan da filan da işte gibi gibi. Bazı böyle kötümser düşünen taraftarlarımız var. Ya Galatasaray yarın kaybedecek falan filan diyenler var. Abi şimdi birazcık real konuşmamız lazım. Yani şimdi az çok bir şeyleri artık görebiliyoruz. Futbolu görebiliyoruz. Saha içindeki olayları görebiliyoruz. Bu akşam Fenerbahçe'nin hani kazanması mucizeydi yani. Hani hakem olmasaydı bu akşam Fenerbahçe kazanma ihtimali bile yoktu. Yani Fenerbahçe dakika 30'da 9 kişi kalacaktı. 2 tane kırmızı kartı var Fenerbahçe'nin. 30'a kadar. Yani sen ilk yarı Fenerbahçe'nin 2 kırmızı kartını versen Fenerbahçe zaten bitmişti. Sen bunu vermezsen tabii ki direnci artacak Fenerbahçe'nin. Biz ne yaparsak yapalım hakem bize kart göstermeyecek. Bunun kanaatindeler çünkü. Başakşehir'in verilmeyen penaltısı var. Talisca resmen Maradona gibi eliyle topu alıyor. Niye penaltı vermiyorsun mesela? Ne düşünerek, yani ne düşündünüz burada? Yani o penaltıyı versen, Talisca'ya sarı kart göstersen kırmızı kart oyundan atılacak. Yine stoperi ikinci sarıdan kırmızı kart. İki tane kırmızı kartı göstermiyorsun. Bu akşam diyorsun ki biz şampiyonluk yarışacağız. Arkadaşlar bakın. Bu saatten sonra Galatasaray'ın şampiyonluğu vermesi nasıl bir iş biliyor musunuz? Şu mevsimde işte Antalya'ya kırmızı kartın yağmasını bekleyin. O derece söylüyorum ben yani. O kadar imkansız bir şey arkadaşlar. Yani Galatasaray yarın kaybederse kaybetsin. Çok önemli değil ki. Yani Galatasaray yarın Trabzonspor'a kaybederse çok önemli değil. Çok önemli değil. Puan farkı 5'e düşecekmiş. Düşsün ya arkadaşlar, düşsün. Kalan 3 maçta bir galibiyet bir beraberlik yetiyor. Kayserispor'u yenersin. Gidersin Göztepe'de beraber kalırsın. Olmadı Göztepe'de mi kaybettin? Gerisi burada Başakşehir'le beraber kalırsın. Yine şampiyon olursun. Yani her türlü matematik Galatasaray'dan yana zaten. Bu saatten sonra kafanızı yorup da stres yapmanıza gerek yok. Bu lig bitti zaten. Sadece resmileşmesini bekliyor Galatasaray. Şimdi Galatasaray Trabzonspor maçına geleceğiz ama arkadaşlar aklımızda dalga geçen bir federasyon var. Bakın Ali Koç diyor ki Hacı Osmanoğlu benim dostumdur diyor. Ben kendisine çok memnunum diyor. Çok seviyorum kendisini diyor ki görüyoruz zaten nasıl sevdiğini. Yani bu akşam mesela Başakşehir Fenerbahçe maçında şunu düşünüyorum. Ben maçtan önce şöyle lig durumuna bakıyorum. Maçlara bakıyorum. Diyorum ki Başakşehir'in ilk 3'te ilk 4'te yer alması için maçı kazanması lazım diyorum.
Şimdi reali budur çünkü. Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali kalmamış artık. Kimin daha çok maç asılması lazım? Başakşehir'in. Abi Başakşehir hani maç bitsin de gidelim havasında oynuyor. Çağdaş Atan Galatasaray maçlarında ki çok değil 3 hafta sonra göreceksiniz zaten, şahit olacaksınız Ali Sami Yen Spor Kompleksinde. Her Galatasaray maçında sağ kenarında hoplayıp zıplıyor. Hakemle tartışıyor. Oraya buraya sarıyor. Taraftarlara sarıyor. Ama Fenerbahçe maçında sus pus oynuyor. Neden bu kadar sessiz anlamış değilim. Karşında psikolojik olarak çökmüş bir Fenerbahçe var. Saha içinde Tadiç'le Talisca tartışıyor. Kavga etmeye meyilli iki futbolcu da daha doğrusu Tadiç meyilli. Takım dağılmış. Psikolojisi alt üst olmuş. Yani Tadiç'le Talisca'nın tartışması Fenerbahçe'nin aslında ruh halini anlatıyor bize. Yani böyle bir takım görmüşsün ama hiçbir şekilde kazanmak adına hiçbir savaş vermiyorsun. Zaten biz bunu biliyorduk. Ama maç oynanmadan da bir şey demedik. Yani Beşiktaş'ta işte üçüncülük için mücadele veren Beşiktaş maçı kazandı. Başakşehir maçı kazansın demiyorum. En azından bir mücadele göster. Ha bu bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Şimdi ama şu beni ilgilendiriyor. Son bir yıldır kırmızı kart görmeyen bir Fenerbahçe var. Ama bunu söylediğin zaman da yok efendim yapı var. Bu yapı Galatasaray'ı şampiyon yapmaya çalışıyor diyorlar. Ya bu hangi yapı? En çok kırmızı kart gören takımlardan, en çok kart gören takımlardan biri Galatasaray'dır. Ve aleyhine en çok hata yapılan takımlardan bir tanesi Galatasaray. Lehine en çok hata yapılan takımlardan bir tanesi de Fenerbahçe'dir. Son bir yıldır kırmızı kart görmüyorsun. Bunun bir izahı olamaz arkadaşlar. Yani tam tersi olsa Galatasaray son bir yıldır kırmızı kart görmeseydi direkt yapı derlerdi. Operasyon derlerdi. Abi Fenerbahçe son bir yıldır kırmızı kart görmüyorsunuz. Hala yapı olarak Galatasaray'a suç atıyorsunuz. Yapmayın. Yani ilk yarım saat kırmızı kartınız 2 tane var. Devam ediyorum. Şimdi tabii bu arada şunu da söyleyelim. Galatasaray basketbol takımı FIBA Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktı. Tenerife'yi mağlup ettiler. Güzel bir oyunla finale çıktılar. Onlara tebrik ediyoruz. İnşallah finalde de kazanıp şampiyon olurlar. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Umarım kupayı Türkiye'ye getirir. Şimdi yarınki maça girelim. Trabzonspor Galatasaray maçında ben şöyle bir maç bekliyorum. Hani herkes çok gollü bir maç bekliyor ama ben biraz daha kısa bir maç bekliyorum. Bunu söylememin nedeni şu. Şimdi genelde şöyle bir durum olur. İki takım üst üste karşı karşıya geliyorsa genelde böyle ilk maç birbirlerini kontrol ederler. İkinci maç patlarlar birbirlerine. Ben bu maçta hani Galatasaray'a, hani Galatasaray böyle aman aman kazanmak adına çok uğraş vereceğini düşünmüyorum. Niye? Maçı 0-0'a kitlemeye çalışır.
Trabzonspor da aynı şekilde. Birbirimizi yormayalım. Hafta içi final var diye, sakatlık olmasın diye. İki takımın yani şöyle, Trabzonspor'un bir amacı yok. Galatasaray'da yani bir puan da olsa sonuç olarak Kayserispor maçıyla beraber aslında şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Yani yarın Galatasaray beraber biterse maçı puan farkı 6. Kayserispor maçıyla kazanırsan puan farkı 6 olarak kalırsa son iki haftaya yine şampiyonsun. Niye? İkili avarajdan şampiyonsun. Göztepe Başakşehir maçını kaybedersen bile şampiyonsun. Yani o yüzden Galatasaray Trabzonspor maçını yarın ben böyle hani 0-0, 1-0 veya 1-0 Galatasaray'ın üstünlüğüne sonuçlanacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bazen bazı maçlar ters olur. Yani bu benim tahminim. Ben böyle kısır bir maç olacağını düşünüyorum. Umarım Galatasaray'ın kazandığı bir maç olur. Galatasaray kazanırsa zaten puan farkı yine 8 olacak. Kayserispor maçıyla beraber Kayserispor maçında Galatasaray beraber dahi kalsa şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Yanlış hesaplamadıysam öyle oluyor. Evet. Yarınki beklediğim 11 ise yine Muslera. Ben yine savunmanın sağında Şalay'ı bekliyorum. Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı solda yine solda Jakobs'u bekliyorum arkadaşlar bu arada. Eren Elmalı henüz toparlayamadı. Yine orta sahada Torreira ve Lemina. Önlerinde Sara, sağda solda da kanatlarda Yunus Barış, önde Osimhen olacak şekilde bekliyorum. Deplasman takımı olarak Galatasaray'ın Sara'yla orta sahayla başlamasını bekliyoruz. İnşallah Galatasaray'ın kaybetmediği bir maç olur diyorum. Ve sakatlık olmadığı bir maç olur. Çünkü final maçı, bakın final maçının da tarihi muamma. Yani örnek olarak söyleyelim. Puan farkı Fenerbahçe Beşiktaş'ı kaybetmeseydi. Puan farkı şu anda kaçtı? 2. Değil mi? Şu an 2 olacaktı. Bir maç eksikliği olacaktı Galatasaray'ın. 2. Şimdi sen öyle bir tarihe koyuyorsun ki maçı. Ligin bitimine 3 hafta kala kupayı öyle bir tarihe koyuyorsun ve bu tarihi açıklarken de iki takım şampiyon savaşı veriyor. Yani Galatasaray bu kadar avantajlı olmasaydı bunun altında çok şey arayabilirdik. Ama şu anda puan farkı fazla olduğu için kimse bunu kurcalamıyor. Bakın arkadaşlar, Galatasaray çarşamba günü Trabzonspor'u mağlup edip Türkiye Kupası'nı kazanırsa 2-3 gün şampiyonluk zaferiyle takım toparlayamaz. Bir rehavet havası oluşur. Yani şampiyon olduk bitti zaten havasına takılır takım. Kayserispor maçına, Göztepe maçına odaklanamayabilirler. Konsantrasyon gitmiş olabilir takımda. Çünkü bir kupa kaldırmış bir takım olacak. Sen bu kupayı böyle bir tarihe koyuyorsun. Koy abi son maçtan önce.
Veya son maçtan sonra koy. Genelde böyle yapıyoruz. Bir dönem böyleydi. Lig bittikten bir hafta 3, 4, 5 gün sonra kupa finali koyarlardı. Ne oldu da şimdi siz bunu yaptınız mesela? Yani bu da ayrı bir soruşturacak bir şey ama Galatasaray'ın 8 puan yani tabii 5'e düştü. 5 puan farklı 5 puan farklı önde olmasının avantajından dolayı kimse bu konuyu aslında konuşmuyor şu anda. Ben ama hatırlatmak istiyorum. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Son zamanlarda desteklerinizi görüyorum arkadaşlar. Lütfen ücretsiz beğenmeyi ve ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.